Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Fatih. Bugün sizlerle beraber 24 saat boyunca TikToker olmak yapacağız arkadaşlar. Hemen nasıl olacağız anlatayım. Bildiğiniz üzere zaten benim bir TikTok hesabım var. Yaklaşık olarak bir 600 bin 700 bin kadar takipçim var. Eğer hala TikTok hesabımı takip etmiyorsanız Fatih Can Aytan 0 aşağıda çıktı, takip edebilirsiniz. Ama bugün arkadaşlar çok farklı bir şey deneyeceğiz. Bildiğiniz üzere TikTok'ta saçma sapan video atarak da milyonlarca, 10 milyonlarca izlenmelere, takipçiye ulaşabiliyorsunuz. Bugün ikinci farklı bir tane TikTok hesabı açacağım arkadaşlar. Kendi ismimi kullanarak da farklı bir ikinci TikTok hesabı açacağım. Ve normal bir TikToker ne yapıyorsa aynısını bugün yapacağız. Yaklaşık olarak yani bütün gün boyunca TikTok çekeceğiz. Bir 5-10 dakikamızı falan alacak videolar zaten. Çok basit videolar. Normal bir TikToker ne yapıyorsa aynısını yapmaya çalışacağız. Bakalım sonuç ne olacak? Ne kadar izlenecek? Ne kadar bir takipçi oluşacağız? O zaman lafı daha fazla atmaya gerek yok. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi TikTok hesabımızı oluşturmaya başlıyoruz. Bir kullanıcı adı bulmamız lazım. İnşallah bir kullanıcı adı alabiliriz diye düşünüyorum. Fatih Can Aytan alınma zaten Fatih Aytan alamıyorum yani, onu zaten biliyorum. Fatih Aytan deneyelim. Aa, <laughs> Fatih Aytan 2 neyi alabiliyormuşum. Oha, Instagram'da ben bu ismi bile alamıyordum. Çok iyi, tamam alalım o zaman. Tamam, evet, kullanıcını oluşturduk. Tamam, evet, Fatih Aytan oluşturduk. Şimdi bize bunu bir tane de profil fotoğrafı eklememiz lazım. Güzel bir tane profil fotoğrafı ekleyeyim şuradan. Şöyle. Ha, tamam. Evet, <laughs> şöyle bir tane fotoğraf çektim. <laughs> Bunları koyuyorum. Acaba tanıyanlar ya da keşfete çıkıp böyle tanıyanlar falan olacak mı? Çok merak ediyorum. Tamam, evet, şöyle. Tamamdır, kaydet diyelim. Evet, profil fotoğrafımızı oluşturduk. Artık bir TikToker'ız. Evet, şimdi TikTok çekmeye başlayabiliriz. TikTok'ta arkadaşlar yaptığınız her hareket, yaptığınız her bir çekim falan filan bir içerik oluşabiliyor. Yani ben şurada şöyle yani yürümeniz bile içerik. Şöyle havalı bir yürüyorsunuz arkadaşlar. O bile yani içerik olabiliyor yani. Çok değişik bir platform. Şimdi keşfette biraz gezineceğim ben. Kafama yani keşfette gördüğüm içeriklerden bazılarına bakalım. Kendimi uyarlamaya çalışacağım. Bakalım ne çıkacak önümüze. Evet arkadaşlar, şimdi keşfette bir tane bir video çıktı karşıma. Şöyle bir video izleyelim önce bir. <laughs> Çok güzel. Kendi sound'unu kullanaraktan bir tane video yapmış arkadaşlar. Şimdi biz de bunun sound'unu kullanaraktan kendimizi uyarlamaya çalışacağız.
Televizyon kırıldı ya. Televizyon.
Ananı. <laughs> Oldu mu? <laughs> Dur bakacağım bir.
Televizyon kırıldı ya.
Televizyon. Nasıl kırıldı lan? Amanı ne yaptın lan?
Ya abi TikTok çekmek çok saçma.
Şey diyeceğim ama.
Ya o kadar cahiliz ki arkadaşlar, TikTok kullanmayı bile bilmiyoruz. Bir daha deniyoruz, bir daha deniyoruz.
3, 2, 1 gel.
Televizyon kırıldı ya. Televizyon. Nasıl kırıldı lan?
Lan. Ananı. Ne yaparsınız bu?
Aa bak. Ya düzgün
Dur bakacağım.
Televizyon kırıldı ya. Televizyon. Nasıl kırıldı lan? Amanı ne yaptın lan? Aa bak. Ya düzgün.
Tamam, şimdi bunu TikTok'a normal bir şekilde atalım. Şundan kapağını da seçelim. Şöyle. Kapağını da seçtik. Tamam, buna şimdi bir şey açıklama yazmamız gerekiyor.
Amanın.
Anlamını yazacağım.
Amanın yaz.
Amanın mı?
Amanın.
Tamam ha. Ben orada anlamın diye.
Aman. Oğlum amanın diyor orada.
<laughs> Ama amanın. Tamam.
Nasıl kırıldı la bu?
<laughs> Tamam yayında. Evet, şu anda sıfır izlenme. Bakalım keşfete çıkaracak mı ya da keşfetten görenler olacak mı, çok merak ediyorum. Neyse. Evet, şimdi o zaman ikinci bir şeyler çekmeye başlayalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi malum sabah uyandık, kahvaltı yapmamız gerekiyor, yemek yapmamız gerekiyor. Karşıma bir de ne göreyim? Ceze'nin videoları çıktı. Biz de arkadaşlar şimdi Ceze'nin sound'unu kullanaraktan burada bir kahvaltı hazırlamaya falan filan çalışacağız. Önce bir Ceze'nin videosunu izleyelim, nasıl video çekmiş. Yumurta falan kırıyor. Şuna bak ya, adam sürekli gülüyor ya. Ne yapıyor? Hamur bazlama yapıyor. <laughs> Abi sürekli şu gülmesi var ya, bitiriyor beni. Oha, bir de şey yaptı. Gülücük falan filan yaptı bunu. <laughs> Valla bayağı iyi bir şey yaptı yalnız ha. Ya böyle bir şey işte, tamam yemek yapıyor, çok da uzatmaya gerek yok. Şimdi bunun bu sound'unu kullanaraktan biz de arkadaşlar kahvaltılık bir şeyler falan filan hazırlamaya başlayacağız. Sucuklu yumurta falan filan yapalım. Onu çekelim o zaman, hadi. Evet arkadaşlar, şimdi malzemeleri falan filan hazırladık. Aynı bir cezene gibi olmalıyız. Her şeyi sucuk keserken yapacağız, böyle yumurta kırarken falan filan. En önemli yerlere şey yapacağız, çekeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi sucuk keserken bir kesit almamız lazım. Başla. <laughs> Abi cezene gibi kesmek ne kadar zor bir şeymiş. Bu adam nasıl görmeden kesiyor böyle.
Oğlum sucuğu mahvettin lan.
Evet arkadaşlar, an itibariyle bir talihsizlikle karşı karşıyayız. <laughs> Ocağım bozuldu ya. Ya TikTok ya, bunu bana bilerek mi yapıyorsun ya? Baya bir böyle yarım saat bir saat bekledik. Ama da tereyağı hala burada üstünde. Erimesini bekliyoruz, böyle başına oturduk bayağı bekledik. Neyse biz o zaman şu ocakta yapmayı deneyeceğiz. Bu ocakta çok fazla kullanmıyordum. Niye kullanmıyordum? Çünkü doğalgazın gitmesi istemiyordum. Paso elektrikli ocaktan yapıyordum yemeklerimi. Neyse arkadaşlar, doğalgazdan kullanacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ocağımızı çalıştırdık, yağımızı kızarttık. Şimdi tam sucukları atarken bir bölüm çekeceğiz. Tamam bir dakika, tam şöyle elime alayım sucukları.
Sen israf etme.
Tamam ısırmaya gel, yaklaş biraz daha, yaklaş yaklaş.
3, 2, 1.
Daha iyi. <laughs> Çok iyi. Tamam. Tamam, diğerlerini normal kıralım. Çünkü
Kır çabuk. <laughs> Sucuklar yanacak.
3.
3, 2, 1.
Okey.
3, 2, 1. 3, 2, 1.
<laughs> Ya o kadar mı? Dur izleyeceğim bir dakika. Bak şurada sucukları kesiyorum. <laughs> Hayır, sucukları kesmemiz var yarım saat sürmüş. <laughs> Hayır, sonucu hiç çıkmamış biliyor musun? Sonra neyse boş ver, bunu böyle hatırla.
Harbi mi?
Bir daha sucuklu yumurta yapmayla mı uğraşacağım ben ya? Aa, şunu şöyle bir tane güzel bir tane kapak seçelim. Al şunu şöyle koyuvereyim bari. Tamam. Evet.
CZN Burak mı ben mi ya?
<laughs> Fatih Can Aytan farkıyla nasıl olmuş?
Ya sen öyle TikToker olma ya.
<laughs> Evet, bunu da yayınladık. Şimdi şöyle bir yenileyelim bakalım. Oğlum bu hala sıfırdan, niye bunlar izlenmiyor ya? Ya hala sıfırda izleniyoruz, olmaz ki böyle. Tamam neyse arkadaşlar, şimdi biz bunu yiyelim. Belki yerken yine bir TikTok çekeriz, hadi bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi soframızı hazırladık, yemeği yiyeceğiz. Yemeği yemeden önce böyle bir tane daha bir şey çekelim falan filan dedik. Karşıma şu video çıktı. Bizde süt yok ama yani bize Fanta'yla falan belki yapabiliriz. Bir izleyelim önce videoyu.
İşte geliyor. Yo. Sütüm annemden, büyümesi benden. Bu süt bir harika dostum.
Güzel yapmış ama, çok iyi yapmış.
Anne sütünden. Bakın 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 ne kadar güçlüyüm.
<laughs>
Küçücüktüm. Bakın.
Evet, böyle bir video yapmıştı. Güzel olmuş ve 107.000 like almış. Bence gayet 107.000 like alan bir şey. Biz de bunu arkadaşlar basit bir şekilde Fanta'yla falan filan yapalım bari. Elimizde süt yok. <laughs> Ne hallere düştük. Ulan karantina bize hiç iyi yaramadı.
İşte geliyor. Yo. Sütüm annemden, büyümesi benden. Bu süt bir harika dostum. Çok güçlüyüz. Anne Sütünden. Bakın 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 ne kadar güçlüyüm. Küçücüktüm. Bakın nasıl bir
<laughs> Bir izleyebilir miyim?
Bırak bir şey oldu lan.
büyümesi benden. Bir harika dostum.
<laughs>
Çok güçlüyüm. Annesi benden. Bakın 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 ne kadar güçlüyüm. Küçücüktüm. Bakın nasıl.
Ya çok saçma ya. Neyse bunu öyleyse yayınlayalım bari. Ya Allah kahretsin, neden ben bunu yapıyorum? Çok kötü. Tamam evet, şimdi şuna uygun bir tane kapak seçelim. Tamam evet, tamam çok güzel oldu. Hem güçlüyüm.
Hem yakışıklıyım.
Tamam yayınla. Evet, üçüncü videomuzu attık. Şimdi arkadaşlar biz bir kahvaltımızı yapalım. Kahvaltı bittikten sonra da bir şeyler çekeriz, bakalım neler çekeceğiz daha. <laughs> Şimdi arkadaşlar dışarı çıkacağız, markete gideceğiz. Marketten bir şey ihtiyaçlar almamız lazım. Dışarısı çok azıcık soğuk. Şimdi üstüme bir şeyler giyeceğim. Bir şeyler giyerken de TikTok çıkabiliyorsunuz arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Kameraman Selim bir tane video çekmiş. Ben montajladım videoyu. <laughs> Tamam neyse. Önce bir videoyu izleyelim mi? Şöyle bir video çekmiş. Video bayağı bir havalı. Zaten bu videoyu montaj yapmıyorum. Neyse. Bir kıyafet değişim videosu arkadaşlar. TikTok'ta kıyafet değişim videoları çok fazla ünlü. Böyle kötüden birden hop diye işte iyi bir şeye geçiyorsunuz. Biz de arkadaşlar şimdi bir tane ceket alacağız. Ceketi böyle üstüme atarken böyle bir TikTok falan filan çekeceğiz. Bakalım hadi şimdi bunu çekelim. Hadi çekelim mi? Evet arkadaşlar şimdi zamanlayıcı olarak yapacağız bu çekimi. Şurada işte durmasını istiyorum ben. Çünkü onu çok iyi ayarlayamayabiliriz. Sen benim üstüme at. Tamam mı? Orada dursun zaten. Ama onu iyi ayarla. Tamam, ben şöyle birkaç tane hareket yapacağım. Tamam hadi başlat. Oğlum ya biraz daha üstüme atsana ya. Bayağı bildiğin hayatı kaymış gibi düştü aşağıya. Hadi. <laughs> Ya. Ay kafama niye atıyorsun ya? Oh sonunda be. Şükür. Yarım saattir çekeceğiz, çekemiyoruz ya. <laughs> Ay birden ne yapıyor, üzerime geçiyor.
Çok iyi ya.
Ay niye böyle oldu?
<laughs> Işınlanmış birader.
<laughs> Neyse ya, çok da uğraşmaya gerek yok, yayında gitsin ya. Şöyle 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 şey yapayım, tamam. <laughs>
Bizler bir daha izletir misin lütfen?
Tamam dur izleteyim al. Ay bir anda üstüme geçiyor ya.
Gördünüz mü, özel güçlerim var ya. <laughs>
<laughs> İşlerim var. Evet, ele geçsin. Evet arkadaşlar, dördüncü videomuzu yayınladık şu anda. Şu anda izlenmeler pek hoş değil. Bir ilk videomuz 7 izlenme almış. Bir videomuz 0, <laughs> diğer video 0. 0. Niye izlenmiyor ya? Bunların keşfete çıkması lazım. Şimdi arkadaşlar dışarı çıkacağız. O zaman de çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimizi marketten alıp geldik. Yavaş yavaş hava kararmaya başladı. Akşam yavaş yavaş çökmeye başladı. Madem eve geldik, bilmiyorum yapılacak pek fazla bir şey bulamadım. Birkaç şey daha falan filan çekelim dedik. Bayağı ayak üstüne çekebiliriz diye. Şimdi birazcık daha TikTok keşfetinde gezineyim bakayım. Önüme ne çıkacak, ne yapabiliriz, ne çekebiliriz bakalım bir. Tamam, evet, bir tane çekebileceğim keşfette bir video buldum. Şu şekilde izleyelim mi videoyu? Evet, birazcık zor bir dans videosuna benziyor bu. Zaten bir böyle bayağı bir akım olmuştu, bayağı bir ünlenmişti. Bunu çekmeyi ben düşünmüştüm ama çekmemiştim çünkü geç kalmıştım akıma. Belki bunu çekebiliriz. Bir bakayım bir nasıl bir yapıyor. Bir daha bir izlemek istiyorum videoyu. Şöyle duruyor. Şey yapıyor, evet, bakıyor. Hareketlere bakalım. Yaparız inşallah ya. Tamam, biz bunu şimdi çekelim mi? <laughs>
3, 2, 1.
Yaptım mı lan? Yaptım mı? Oha, tek attım. Dur bir dakika, çok merak ettim, izleyeceğim. Oha, çok iyi yapmışım lan. Oh, hiç böyle tek atacağımı falan düşünmemiştim. Gram çalışmadım çünkü zaten dansla manzla alakam da yok. İyi ama en azından iyi kötü oturtmuşum. Çok hafif bir kaçırmışım ama onu da salla gitsin zaten. Arkadaşlar TikToker'lar ne işi düşünüyor? Boş verin, sallayın gitsin ya. Tamam, buna güzel bir de uygun bir tane kapağını seçeyim. Tamam, buna ne yazalım? Buna ne yazalım açıklamaya?
Dans mı? Orada bir durun yaz.
<laughs> Tamam. Orada bir durun yazayım. Gülücük koydum. Tamam, yayınla dedim. Evet arkadaşlar, şimdi artık yavaş yavaş hava karardı arkadaşlar. Akşam oldu, şey oldu. Zaten millet evinden çıkmıyor, yolda araba geçmiyor falan filan. Etraf bayağı bir sessizleşti. Yemeğimizi yedik arkadaşlar. Videonun izlenmesine bakayım dedim. Videomuz bu arada tutmuş. 10.4K izlenmiş video. Amacım da buydu zaten. Mutlaka bugün bir tane video tutturmak istiyordum yani. Bir tane videomuzu keşfe çıkarmış ve 79 takipçi olmuşuz. Benim amacım zaten bir tane video patlatmaktı. O zaman şimdi akşam oldu. Bir tane daha bari keşfetten bir video olalım. Ona da video çekelim. Videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Ben hemen bakayım böyle ne çekebiliriz, ne yapabiliriz. Evet arkadaşlar, keşfet dolu bir süre gezindiğimizin ardından sonra çok güzel bir tane video bulduk. Önce bir videoyu izleyelim.
Burası çok güzel. İlk defa beni mi getirdin? Evet. Yemin et.
<laughs> Çok, çok güzel olmuş, çok güzel güldüğü bir video. Hakikaten çok güzel yapmışlar. Şimdi arkadaşlar bunu biz de kendimiz uyarlayacağız, işte bir şeyler yapacağız falan. O zaman videoya geçelim.
Ya Osman burası çok güzel.
Evet.
İlk defa beni mi getirdin?
Evet.
Yemin et.
<laughs> Oğlum.
Güzel. İlk defa beni mi getirdin?
Evet.
Yemin et.
<laughs> Çok güzel olmuş ya. Ya çok saçma video. Bu tür video kim izliyor anlamıyorum ama izliyorlar arkadaşlar işte. Neyse şuradan bir tane kapağını seçelim. Evet, bunu da böyle attık arkadaşlar işte. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber 24 saat boyunca TikToker olduk. Ben gayet çok eğlendim, güzeldi. Ama videolar çok saçma abi. Gerçekten çok saçma sapan içeriklerle de gelişebileceğinizi aslında size göstermeye çalıştım. Yani ben o kadar emek veriyorum kendi TikTok'umda. O kadar şey yapıyorum. Saatlerce montajıyla falan filan çekimine uğraşıyorum. Şuna bak, bir video atıyorum 10.000 izlendi. Hiç takipçim falan filan yok. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız like butonuna basmayı ve kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar şuradaki videoyu tıklayarak sonra beğenebilirsiniz. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da ikinci kanalıma abone olabilirsiniz. Tıklayın onlara. Tıklayın. Tıklayın. Ah, TikToker olmak zor bir şey. Yordu beni. Lan ne yapayım ben bu hesabı sileyim bari ya. Neyse kalsın. Ama sen tıklamıyorsun. Yani, ya bir kere tıklama, bir kere be.